Halkı koruma ve halka hükmetmek, ona sözünü geçirmek büyük bir iştir. Eğer bu hüküm adalet temeline göre olursa, o kimse Allahu Teala'nın yeryüzünde halifesi demektir. Eğer adalet şefkat temeline göre olmazsa, Allah'ın lanetine uğramış şeytanın halifesi olur. Fitne ve fesadın memleketin hakiminin zulmünden daha büyük sebebi yoktur. İyi bir idare kurmanın temeli ilim ve ameldir. Yöneticiliğin, halka yön vermenin ilminin açıklanması uzundur. Ama bütün ilimlerin öncesi şudur. Memlekete hakim olan kişi kendisini bu dünyaya neden ve niçin salmıştır? Bunu bilmelidir. Kendisinin karar yeri neresidir? Bundan da haberdar olmalıdır. Dünya kendisinin karargahı ve menzilgahı değildir. O, dünyada bir konuk menzilesindedir. Çünkü anasının karnı onun ilk menzilidir ve kabir de son menzilidir. Asıl vatan kabirden sonra gelir. Onun ömründen geçen her gün, her ay ve her yıl duraklar, konaklar ve menziller gibidir ki bunların kendi asli karargahına yakınlığı vardır ve insanı oraya götürür. Bir insan bu geçici durak ve konakların imarına ömür harcayıp asıl durak yerini, gerçek menzilini unutsa bu akılsız, bu gafildir. Öyle akılsız bir kişidir ki dünya durağında ahireti azığından bir şeyle uğraşmaz ve dünyadan zaruret kadar bir nesneyle de yetinmez. Oysa her şey yeteri kadarından fazla olursa öldürücü bir zehirdir. Öldüğü zaman da o kişi bütün hazinelerim toprak olsaydı, hiç altınım ve gümüşüm olmasaydı der. Bir şeyi her ne kadar fazla elde toplasa da o kişinin bunlardan nasibi yine yeteri kadar kendisine kafi gelecek derecededir. Geri kalanı fazlası hasretin ve nedametin tohumu olur. Ta ki öldüğü vakit canının bedenden çıkması ona zorlaşır. Ama kazandığı, topladığı mal ona helal ise ruhunu teslim etmesi kolaylaşır. Bir hasretler içinde bile dünya şehvet ve isteklerine sabır göstermek zahmet çekmeyince mümkün olmaz. Ama bütün bu zahmetler birkaç günlük lezzet sebebiyledir. Bu lezzetin sonucu bulanıktır, paslıdır. Eğer insan ahireti kazanacağına inansa ve ahiret sultanlığının sonsuz, ebedi olacağına, o mallara leke düşürmeyeceğine tam iman getirmiş olsa, o kişiye birkaç gün sabretmek kolay gelir.
Bu şuna benzer. Eğer bir kişinin sevgilisi olsa ve ona bu gece sevda çektiğin güzelin yanına varırsan hiçbir zaman onu göremezsin. Ama bu gece sabreylersen tam bin gece sevgilini kollarına teslim ederiz deseler, eğer o aşığın sevgisi gerçek sevgi ise ne kadar taşkın bir aşka sahip olursa olsun bin gece umuduyla bir gecenin hasretine sabretmek ona kolay gelir. Dünyanın lezzeti ahiret lezzetine göre ancak bin payda tek paydır. Binde birdir. Hatta dünya müddetinin ahiret vakitlerine göre hiç nispeti, ölçüsü yoktur. Çünkü dünyanın müddetinin bir sonu vardır. Ahiretin zamanının uzunluğu sınırsızdır. Onun sonu yoktur. Bu Ademoğlunun ne düşüncesine ne aklına sığar. Çünkü yedi kat gök ve yedi kat yer dolu dolu darı olsa, bir kuş bu darıdan bin yılda bir darı yese, bütün darılar yok olur da sonsuzluktan hiçbir şey eksilmez. Eğer Ademoğlunun ömrü yüz yıl olsa, mesela yeryüzü ülkesi doğudan batıya kavgasız, gürültüsüz, savaşsız, insanların boğazlaşmasından uzak geçse, ona teslim edilen böyle bir ömrün sonu olmayan ahiret hayatı yanında ne kıymeti vardır? Eğer bir kimseye bu dünyadan biraz bir şey teslim edilse, o kavgadan, gürültüden, kargaşalıktan ötürü ondan çok faydalansa, çevresini hasis, kötü kişiler sarsa, kazancına göz dikseler ve bunlar onun derecesinden nice derece daha yüksek olsalar, bu kişi nasıl olur da bu hakir, bu alçak hayata ebedi sultanlığı satar? Bu manaya akıl erdirmek gerekir. Bu manaya gerek sultan olsun, gerek olmasın, herkes kendi gönlünde karar kıldırmalı, yüreğini bununla hazlandırmalıdır. Birkaç günlük dünya isteklerine, şehvetine sabır göstermeli, böylece bu da ona kolay gelir. Halka şefkat gösterir. Allahu Teala'nın kullarını el üstünde tutar. Allahu Teala'nın halifeliğini, vekilliğini yerine getirmek kendisine kolaylaşır. Yönetim işi o hakim kişiye daha kolay olur. Bir sultan veya bir bölge yöneticisi bu saydığımız şeyleri bilirse, ülke Allah'ın buyurduğu yolda hükmetmeye uğraşır. Kendi yararı için değil, dünyayı ıslah için, ona iyi bir düzen vermek için çalışır. Çünkü ilk mülakatında adalet yolunda hükmetmekten başka bir ibadet ve Yüce Allah'a yakınlık yoktur. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Adil bir sultanın bir günlük adaleti devamlı olan altmış yıllık ibadetten daha da faziletlidir.
Kıyamet günü Allahu Teala'nın ilahi arşının gölgesi altında bulunacak yedi kişiden birincisi adil sultanlar olacaktır. Yine Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Muhammed'in nefsi fermanında olan Allah hakkı için her adil sultan için göklere o kadar iyi amel iletilir ki, sultanın ülkesindeki bütün halkın ameline eşittir. Ve adil bir başkanın her namazı altmış namaz yerine geçer. Madem ki hal böyledir, Allahu Teala bir kuluna hükmetme gücü verirse bundan daha yüce, daha büyük ne ganimet, ne kazanç, hangi faydalanma olur ki? Böyle bir kişinin bir saatlik ömrü başka kişilerin bütün ömrüne eşittir. Eğer bir kimse bu nimetin kadrini bilmez, kendi nefsinin zulüm olan hırs ve hevasına göre hareket ederse, bilinmeli ki öyle bir sultan Allahu Teala'nın gazabına müstahaktır. Bu adalet şu on kaideyi muhafaza etmekte olur. Birinci kaide, o sultan önüne çıkan her olayda kendini halktan bir adam ve başkalarını hakim yerine koymalıdır. Kendi benliğine reva görmediği şeyi hiçbir Müslümana reva görmemelidir. Eğer reva görürse dininde ve hüküm sürdüğü hükümette hıyanetlik göstermiş olur. Bedir gazası gününde Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gölgelikte oturmuştu. Cebrail aleyhisselam geldi ve "Ya Muhammed" dedi. "Sen gölgede oturuyorsun, sahabelerse güneşte oturuyor." Cebrail'in bu sözlerinden Allahu Teala'nın kulları arasında eşitlik gerektiğini emrettiği anlaşılıyor. Bu kadarcık bir ayrılığa bile izin verilmediği ve bunun kınandığı, Peygamber Efendimizin bu hareketinin hoş görülmediği görülüyor.